Bugün vücut geliştirici oluyoruz Roblox'ta. Hadi bakalım, şimdi ne yapıyoruz? Bu ne? Bu ne abi? Cilt rengi. Cilt rengi. Wow. Şimdi kırmızı renkli. Ne oluyor lan? Abi ya, ayarlayamadım ki ben. Neyse, böyle olacağız. Hadi bakalım. Ne oluyor? Ne var? Biz niye çıplağız? Aa! Düştük, okula yetiş. Ya niye donla gidiyorsun? Bak bunların kıyafeti var. Senin niye yok? Alo. Gülüyorlar lan bize. Niye ışınlandık biz bir anda? Bizim olması gereken kamera yok herhalde. Ne oluyor? Dövdüler bizi. Dur ya. Evet, yine uyandık. Of, yine çıplak ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya izin ver düzelteyim şunu. Karakteri mi? Ha, aynen, sıfırla, evet. Ya yaratamıyorum tekrardan ama. Ay. Kıyafetini giymediğini daha yeni fark ediyor. Anam. Dövüyorlar. Az önce buraları görmedik. Pizza yiyor. Hayır, yeme. Vücut geliştir. Evet, şu an gidiyoruz. Hadi artık. Gidiyoruz gitmesine de. Evet, hadi bakalım. İpuçlar. Tüm kaslarınızı eğitmeye çalışın. Böylece yeni vücut tipleri. Ya gitti. Neyse, ne oluyor lan? Bu da az önceki dövülen çocuk gülüyor bir de.
Oğlum şunlara bak. En azından kıyafeti var. Bir bize bakın. Bir bize bakın. Ha, sen kimsin kardeş? Biraz sessiz ol. Merhaba, seni ilk kez görüyorum. Beach Game'e hoş geldiniz. Vücudunuzu başka bir şeye dönüştürebileceğiniz herkes için ücretsiz bir yer. Görüyorum ki bir karnım var. Hadi bunun üzerine çalışmaya başlarım. Sana bu konuda yardımcı olabilecek bazı görevler vereceğim. Burada küçük güç iksirini alın. Bu bazı ağırlıkları kaybetmenize ve kaslarınızı büyütmenize yardımcı olacak. <coughs> Pardon. Orada birçok makinemiz var. Tamam. Ben ne yapacağım abi? Şimdi. Hadi bakalım. Hadi. Bas. Bas. Oha, bu ne? Görev ne? Ödülleri al. O ne? Bu ne? Vücut ne oğlum? Bu sırt ne lan? Daha yeni başladık. Oha oha, dur dur, çık çık. Bu ne abi? Kafamız çok küçük kaldı. Bu ne? Dur, buna da girelim. Bu ne şimdi? Bu ne yapıyordu bu? Bu nereye güçlendiriyordu abi? Bu ne ya? Benim buna ne ihtiyacım var abi şimdi? Tamam. Tamam hadi. Lan dur. Abi. Daha fazla koy. Of, gücümüz yokmuş. O zaman bir tane 25'lik koy. 3 tane koydu. Hayır, bir tane. Ya bir tanesine gücün yok mu? Aa, var. Bas. Bas. Hadi. Bas git. Hadi gitmiyor. Abi daha gelişmiyor ki. Dur şu birlikten yapsak. Tamam abi galiba.
Tamamdır. Şimdi bundan da çıkalım. Şuna bakın be. Abi kafamız çok küçük kaldı ama bu ne ya? Ne? Ha, karın şeyiymiş. Karın kası verecek bu da bize. Bu ne? Niye karnımın içine giriyor? Karnımın içine girmiş. Abi bu vücuda şu ayaklar hiç durmuyor yalnız ya. Ya 1 kilo ne ya? Şöyle. Lan bir şeyi de kaldır. Hadi. Bas. Bas. Üzerimizde acemi yazıyor. Bas. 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 Tamam, yeterli. Şu vücuda bakın. Şu ayaklara bakın lan. Bu ne? Ayaklarımı nerede geliştireceğim? Dayanıklılık tamam, dur. Dur, ayaklarımı nerede geliştireceğim? O yürüme şeyi yok mu? Yürüme şeyi yok mu? Bu ne? Bacak baskısı. Ha, aynen aynen o. Bacaklar. Bas. Bu ne lan böyle? Neyse. Bas, bacaklarımız güçlensin. 4 kiloya geç. Bas. Bas. 12 kiloya geç. Bas, bas. Staminamız bitti. Dayanıklılık bu yüzden önemliymiş. Koş oğlum. Oha, bu ne? Wow, bu adamın bacaklara bak oğlum, o ne? Aa, koşma şeyi burada işte, dur bir. Dayanıklılık, dayanıklılık ver bana. Bas dayanıklılık hadi. Ya bu ne? Yürü. Ha? Koş. Ya vücudumuza ne oluyor? Dur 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 dur. Dur. Az önce vücudumuz beyazladı be abi. Neyse. Buradan düşe... Aa, düştük. Kalk oğlum. Sen yapabilirsin.
Hadi. Hadi. 20'den sonrası yok mu ya? Abi 20'den sonrası yok. Tamam, çok güzel gidiyoruz. Böyle devam et. Böyle devam et. Abi şu kırmızı bar ne ya? Neyse çıkalım. Tamamdır. Burada da yemek veriyor. Dur, ne oluyor? Bu ne? Aura. Bu ne? Yeşil ara. Varsayılan seçiliyor. Ara olarak donat. Aç medin yazıyor yalnız, fark ettiniz mi? Abi para nereden kazanacağım peki ben? Berayı nereden kazanacağım ben?
Selamünaleyküm kardeş. Bana vermeniz gerektiğini söyledim. Zaten daha iyi görüyorsun.
Çikolata mikolata bir şey dedi. Hayırdır kardeş? Param nerede yazıyor benim bu arada? Bu ne? Neyse. Power Abs. Çikolata Baru. Trainers. Bluetooth ne lan? Uzay korsanları Beru, tamam geç. Vücut şeyleri, oh my god. Whip'miş bu, whip. Takılı. Yalnız bunlar daha güzel gözüküyor bu. Ver ananı. Ne? Lan bu ne? Bu ne? Nerede? Ne bu? Takas diyor. Neyse geç. Gıyım. Gıyım. Yeraltı spor salonu, plaj giyimi, süper salonu. Altın giyim, siber giyim, yer çekimi giyim. Oh my god. Neyse. 3 poz ver lan. Pozlar nereden veriyoruz? Poz nereden veriyoruz? Güzel durur. Neyse boş ver. Clans. Diğer klanlar. En zengin olsun. <laughs> Neyse. Ya param bu mu benim? Dur, ne yazıyor orada? 600 677.736 milyar. Yok milyon pardon. Yok bin. Ya anlamıyorum. Kol geliştirmedim mi ben be?
Karın kasıymış. Oha, adamın taşıdığı şeye bak. Ben de taşıyabilirim. Bas oğlum. Bas. 1 kilolukları bitirmişiz. Ya basmıyor. Bas hadi. Bas. Bassana lan. Ya yüzlükten de koyamıyoruz. El ele gidelim ya. Niye olmuyor? Kardeş dalga mı geçiyorsun lan? Ya. Dur lan, biz neredeyiz ha? Biz buradayız. Biz niye buradayız be abi? Tamam abi, buna güç yok zaten. Şu karın kası değil ki ya. Oha. 10 tane 1000 kilo taşıyorum. Abim bu ne, maksimum mu yaptık? Bu ne ya? Okul yarışması diyor. Front squat. Bu niye? <laughs> Abicim çıkarsan bir şunları. Çıkar bir şunları. Çıkar. Onu da çıkar. Ya nasıl yeterli güç yok? Ha böyle basacağım. Bu ne lan? 200 kg'lik bir şey var. Ya oğlum neyine zorlanıyor? Bir şu kaslara bak, bir de kaldırdığın şeye bak ya. Şöyle basalım abi. Ne var ne yok bas abi. 1 kiloluklar yerine 25 kilo. 25 yerine 50 kilo. Ya da 50 yerine 75 kilo. Tamam. Ya da 75 kilo yerine 100 kilo. Bir 100 kilo daha. Bir 100 kilo daha. O zaman 75'lik koyalım. 50'lik koyalım. Tamam, dur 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 dur.
Ya bas şunları. Abi yandaki adam ne taşıyor? Yandaki adam boşluk taşıyor. Yandaki adam hiçbir şey taşımıyor. Kardeş niye önümde duruyorsun? Lan niye zıplıyorsun? Ha, girmek içinmiş. Tamam ben de bunu yapayım o zaman abi. Çıkart ya şu 1 KG'likleri. Bu nedir ya? Abicim 100 KG'liği basacaksın böyle. Aha. Hadi çıkart şunları, yüzlük koyacağım. Abi kaldırdığımız şeye bak. <coughs> Bu ne lan? Oğlum bir garip gözüktü buradan bakınca. Bu ne? Abi kolları nereden çalışıyoruz? Front squat. Bu kol mu ne bu? Böyle bir bakmam lazım. Bilmiyorum. Karın kasıymış bu. Sen nesin? Cheat press. Yok sen de değil. Ne? Karışıklık. Şınav. Şınav. Treadmill. Treadmill. Okul yarışmasına gidiyorum bebeğim. Ya öğretici bitmedi mi ya? Satın al çikolata. Tamam aldık abi. Nereden yiyeceğim ben onu? Lan çık şuradan. Üstte de 50 milyar tane şey koymuşlar. Kapat şunu. Tamam. Şimdi. Abicim nerede o çikolat? Ha, çikolata. Kullan.
Bu ne? Ben kapattım orayı, görevler. Ha. Ödülleri al. Satın al çikolata barı. Tamam, yaptım. Ha, öğretici bitmemiş, Allah belanı. Ha, evet. Görevlere bakalım. Yarışmaya katıl.
Yeah. Yeah boy.
<laughs> Şuna bakın. Şuna bakın. Şuna bakın. Biz de başta böyleydik de neyse. <clears throat> Yarışmaya katılalım bakalım. Yeah!
Başlıyor.
913 defa tavsiye edilen. Abicim bizim sayamıyorum ki ya. Abi başlıyoruz. Evet, yarışmaya katılıyoruz. Abi 8'de 1. Aa, benim 500 param varmış. Bir Garden Bob'da yarışı bitir.
Koş. Sprint. Runner. 60 kilometreyle gidiyoruz.
Kazandık. Neyse arkadaşlar, valla bugünlük de bu kadar olsun. Gerçekten güzel bir oyundu. Ben eğlendim bayağı bir. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Şu otobüsün üstüne çıkmaya çalışıyorum. Orada bitirmek istiyorum da çıkamadım. Neyse biz de buranın üstüne çıkalım. Çıkalım. Çıkabilir miyim? Şuradan zınk. Olmuyor, bu ne? Ya dur be ya. Neyse. O zaman bu durakta bitirelim. Neyse, bugün zorbalandık. Sonrasına gittik, vücut geliştirdik. Ve en kaslı, en mükemmel adamı yarışta yendik. Evet. Neyse, kendinize iyi bakın. Bye bye. Abone olup like atmayı unutma.